Sevgili Danimarka TV izleyicileri, Galatasaray-Trabzonspor maçının ardından yeniden İrfan Kurtulmuş'la birlikteyiz. Kendisi bize maçı değerlendirecek. Evet, şimdi sözü İrfan Kurtulmuş'a bırakıyoruz.
Galatasaray kendi sahasında Trabzonspor'a 3-1 yenilmekle şampiyonlukta şansını kaybetmiş oldu bana göre. Çünkü geriye 4 maç var. 4 maçta 12 puan söz konusu. Galatasaray 52 puanda kaldı. Bugün Trabzon'u yenseydi puanını 55 yapacaktı ve berabere kalan Sivasspor yerine 3.lüğe yükselecekti. Yarın Beşiktaş'ın Kayserispor'u yenmesi durumunda Galatasaray 4.lüğe düşecek, Beşiktaş 3.lüğe geçecek, yükselecek. Burada maçın en kritik noktalarından bir tanesi Feghouli gibi iyi bir profesyonelin kırmızı kart yemesi oldu. Feghouli kendisine yapılan faulden sonra yerden kalkarken kramponlarla birlikte rakip futbolcuya vurmayacaktı. Kırmızı kart yemesi hiç yakışmadı ve Galatasaray'ı 1 saat 10 kişi bıraktı. Böyle bir maçta 10 kişi olmak iyi değil. Çünkü Galatasaray'ın zaten 6 eksiği vardı. Başta kaleci Muslera olmak üzere Falcao yok, Andone yok, Lemina yok. Böyle az futbolcu olmadığı zaman santraforsuz oynadığın bir maçta sen 10 kişi kalman iyi değil. Bu nedenle maçın hakemi Cüneyt Çakır bana göre verdiği penaltıda çok tartışılacak bir penaltı verdi. Çünkü önce orada Donk'un Sörloth'a yaptığı hareket var ama Sörloth topu vuruyor. Yani Sörloth'u engellemiyor da. Sörloth dışarı vuruyor, müdahalesi var fakat şey yok. Oradan ilk başta avut verdiği şeyden VAR'ın uyarısı üzerine VAR'a gitti. Pozisyonu izledikten sonra penaltı. Bana göre bu penaltı pozisyonu çok tartışılacak. Golden sonra, yani Galatasaray'ın yediği penaltı, Sosa'nın attığı penaltı golünden sonra Seri'nin de Trabzonspor ceza sahası içinde rakibine yaptığı bir hareket var. Bunu sarı kartla değerlendirilmesi gerekiyor. Cüneyt Çakır buna sarı kart vermedi. Niye vermedi? Çünkü verdiği penaltıyı kendi de belki tam şey yapmadı, karar veremedi. Ama VAR'ın uyarısı sonucu ben Cüneyt Çakır'ı Türkiye liglerinde ve Avrupa liglerinde iki ayrı yönetimle yıllardan beri bunu her zaman söylüyorum, hissediyorum. Çünkü Cüneyt Çakır Avrupa'da çok değişik maç yönetiyor. Türkiye geldiği zaman Avrupa'da yapmış olduğu performansından düşük bir performans gösteriyor. Bana göre verdiği karar tartışılacak bir karar önümüzdeki günlerde. Burada Trabzonspor puanını 61'e çıkartarak Başakşehir'in şampiyonlukta en büyük rakip oldu. Bana göre Yani büyük mucizeler son 4 maçta büyük mucizeler olmadığı sürece Başakşehir'le Trabzonspor arasında şampiyonluk olacak. İkisinden biri şampiyon olacağı belli. Çünkü 4 maçta 12 puan söz konusu. Bunu hesapladığınız zaman yani Başakşehir'in 63 puandan önümüzdeki oynayacağı maçı hafta ortasında kazanmasının durumunda 66 yapacak. Aradan 3 maç kalıyor ki bunu ne Galatasaray'ın ne Beşiktaş'ın yetişme şansı yok. Ancak büyük aksilik olması gerekiyor. Lig böyle devam edecek. Ya maçın adamı bana göre Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür iyiydi. Sosa iyiydi. Galatasaray'da Emre Akbaba elinden geldiği kadar oynamaya çalıştı. Donk iyiydi. Fakat kaleci Okan'ın iyi bir kurtarışı var. Sörloth yine golcülüğünü konuşturdu ve uzatmada çok şık bir gol attı. Yani maçı bitiren 3-1 yapılan bir gol. Galatasaray'la Trabzonspor ilk 30 yarım saat içinde yakaladıkları oyun dengeli gidiyordu. Her iki tarafta aynı şansları yakaladılar. Daha ki Galatasaray 10 kişi kalana kadar. Fakat Belhanda yine bugün kendini pek fazla gösteremedi. Maalesef Belhanda böyle maçlarda yalnız kaldı. Feghouli olmadığı zaman Emre Akbaba'yla da pek fazla paslaşamadılar. Akıllı oynayan taraf Trabzon oldu. Deplasmanda istediğini aldı. Zaten ikinci yarının son 20 dakikası adeta bir gol düellosu gibi oldu. Burada da 10 kişi kalan ve yani kendi gol Emre Akbaba gibi işte gol adamlarını Galatasaray'da santrafor yok. Savunma oyuncuları aldı. Yani dikkat ettiğiniz zaman Şener aldı içeriye son dışarıda dakikalara doğru ikinci yarıda. Santraforunuz olmadığı zaman, orta sahanızda sağlam olmadığı zaman maçı kaybedeceksiniz. Başka yapacak bir şey yok. Fatih Terim bu sene yani daha önceki maçlarda yanlış adam değiştirmelerle, elindeki kadrodaki sakatlıklar, kırmızı kart cezaları, elindeki malzemeyi kullanıyor yani yapacak başka bir şey yok. Yani bir takımda 3 tane sağlam adam yani bank oynayacak, yani takımın bir maçın kaderini değişecek adamlar sakat oldukta oynamadıktan sonra işte yedeklerin genç Taylan elinden geldiğini yaptı. Mesela şeyde maç boyunca. O fazla bir şey bekleyemezsin genç Taylan'dan. Çünkü Genç Taylan daha genç, tecrübe sahibi olması lazım. Falcao gibi eksi Andonen yok. Orta sahada Leminan yok. Feghouli 32. dakikada kırmızı kartla çıktı. 11-11 olsalardı maçın skoru bu olmazdı diye düşünüyorum. Hüseyin Şimşir'i tebrik etmek lazım. İyi bir performans gösteriyor takımı. Bu arada Abdülkadir Ömür'ün ikinci yarı bir pozisyonda Cüneyt Çakır'ın Trabzonspor lehine verdiği taçı hocam benden çıktı deyip büyük bir centilmenlik göstermesi Türk futbol salonunda ender rastlanan bir harekettir. Kendisini tebrik etmek lazım buradan. Yani son olarak ligin kaderi bu akşamki maçta belli oldu. Başakşehir Trabzonspor'dan ikisinden birisi bana göre şampiyon olacak. Maalesef Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi üç büyüklerin kötü bir sezon geçirmesinden ötürü bu sene Avrupa'ya giderlerse, yani Avrupa'ya gitme şansları var UEFA. Galatasaray bu eksik kadrosuyla önünde Alanyaspor maçı var. İlk dörde girer diye düşünüyorum. Sivasspor çünkü kötü gitmeye başladı. İyi getiriyordu bir ara. İşte bugün berabere kalması. Başakşehir'in fikstürü iyi. Ben Avrupa Ligi'nde Kopenhag'la rövanş maçı oynayacak olan Başakşehir'in bu sene şampiyonluğa daha yakın olduğunu hissediyorum. Tabii eğer kişi olmazsa, yani bir aksilik olmazsa ve oynayacağı son 4 maçta iyi kötü performans göstermezse bana göre şampiyonluğu gösterecek ama Trabzonspor ikisinden biri.